Arkadaşlar. Bugün Granny Legacy'nin hileli versiyonunu oynuyoruz. Legacy. Ya oyunun adını böyle yapıyoruz. Böyle yapıyorum. Oyunun adı Granny Legacy. Yani indirebilirsiniz. Bu oyunun hilelisi çıkmış. Onu oynayalım. Şu an ben başka bir şeyle oynayalım. En zor modu aldım. Böyle bitireceğiz. Biraz da eğleneceğiz. O zaman başlayalım. <laughs> Ekstra. Aç. Suç normal. Tamam. Başladık. <laughs> Atmosfer. Fog. Fog ne lan? Oğlum lan. Fog'u kapatalım biz bir. Buraya çekelim ekranımı. Ekranı nasıl yapacağız? Ayarlayacağız. Biraz küçültelim. Tamam, böyle iyi. God modu kapatalım ilk önce. Ay açalım pardon. Tamam. Eşya spamlayabiliyoruz. Hangisini spamlayalım? Shotgun. Lan! <laughs> Shotgun aldık. Granny'yi öldürelim hemencecik. Uy, ikisi bir anda. Biz bir kanalizasyona gidelim. Hop, iş. Şimdi buraya gidelim. Kanalizasyon açacağımız şeyi. İlk önce koyalım bunu. Buraya neden koyacağız? Yok yok, buraya koymayacağız. Lan ne oluyor oyuna ya? Yemin ederim. Dur ya. Buraya koyalım, adam alamazsın. Adam silah aldı yemin ederim ya. Bir tane daha silah kopyalayacağız mecbur. Mecburiyet. Neyse başladık boş yap. Birisi geldi. Ya Allah belanı versin senin adam. Bunu da ben alayım bari. Ne kadar beyinleriniz yok. Hiç beyinleri yok mu bu oyunu yapan ya? Bu ne? Bu ne bu? Ne oluyor oğlum ya?
Dın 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 dın. Abicim artık gidebilir miyim? Ya gitmek istiyorum. Tamam. Gidiyoruz. Otizm. Onun sesini niye koymuşlar? Vallahi bilmiyorum. Lan! Burayı niye kapattınız soruna sahip? Açıklamaya oyunun linkini koyacağım. Oradan şey yapabilirsiniz. Ya da koymayacağım. Müziği sevdim ha. Müzik güzel ha. Biraz kötü olmuş müzik ama olsun. Azıcık kötü olmuş. Yani müziğin biraz sesini kıssaydınız daha iyi olurdu. Yani sevmedim ben müziği açıkçası. Azıcık sevdim yani şu kadar sevdim. Ama güzel yapmışlar yine müziği. Dın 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 dın. Şimdi kanalizasyon eşyalarını spamlayalım mı? Allah! Lan! Oh, oyunda da hile açmışız. Hala korkuyor. Canını okuduk hayvan. Lan! Ha. Hileliydi. Burayı kapatmamışlar. Bir zahmet. Ne oluyor oğlum ya? Vay iş. Eşe var. Lan! Hemen gidelim bir kuşu öldürelim. Ne saklıyor? O USB bellek saklıyor. Alalım o zaman. Sonra Special Key'i alırız. Special ana doğru bura kapalı lan. Niye geri gideyim ki ben? Mal mıyım? Evet. Neyse başlamış. Yani buradan nasıl geçeceğim ben? Hileyi kaptım. Lan bir zahmet buraya gelmeyin gerizekalılar ya. Güzel yapmışlar. No data mı? Taktık ilk parçamızı.
Abicim neredeyim ben? Bunun için kabinet key mi? Kabinet key bu. Hemen başlıyorum. On electric coil. Anlamadım. Nereden gördün Allah'ın kahretti? Neredesin Allah'ın motor yağı ettiği varlık? Biz bir kanalizasyona inelim. Orada eşya verir. Neredesin Allah'ın malı? Birisi burada. Yok değil. Ya Allah'ım bana sabır ver ya. Vursana gerizekalı. Heh. En azından tornavidi vurduk. Allah'ın motor yağı ettiği varlıklar var ya. Ve aç Allah'ın malı ya. No clip off. Bunu bir açalım bakalım. Böyle kutuyla beni kandıramazsın. Biz bir gidelim şeyi açalım. Malum. Şaka. Açalım bir. Müzik çıkmasa iyi olur. Sonra yarım saat o müziğin dolmasını bekleyeceğiz. Normal oyundaki müzik daha iyiydi. Normal oyundaki müziği unuttum şimdi. He, normal oyunda. Senin ben vereceğin eşyayı. Neyse. Hadi. Yemin ederim bu oyun benim nefesimi tüketecek. Lan video çekiyor. Lan. O neydi lan? Cutting pliers. Yoksa bu oyun annesini mi istiyor? Item shotgun tamam. Ya şimdi yarım saat müziğin dolmasını bekleyeceğiz. Şu leş müziğin ya. Normal oyundaki müzik ondan 500 trilyar kat daha iyi. Dedim ben vereceğin eşyaya neyse. Bugün benim saçıma bir şey olmuş. Buraya atıyorum geri geliyor.
Nereye gitti lan o? Lan neredesin? Allah'ın kahretti. Bir yere gitti, gördünüz mü? Bir bakalım mı? Nereye gitti ya?
Do you want to play hide and seek?
Ses buradan geliyor. Nereye gidiyor lan? Niye buradasın Allah'ın malı? Ne oluyor oğlum? Migot modu kapatalım. Lan vurmuyor. Nasıl ya? Nasıl vurmaz oyun? Oyun kafayı sıyırdı. Oyun kafayı sıyırdıysa son video. Bu ne? Meat ble ah çıktı. Ama şimdi ihtiyacım yok. Buraya gidecektim. No Sleep'i açalım. Bak geri gitti gerizekalıya. Beni görünce niye gidiyor bu salak? Salam salağın oğlu. Görmesen ne olacak? Salam salağın çocuğu ya. Neredesin salam salağın çocuğu? Bunun adı salam salağın çocuğu olsun mu? Nereye gitti? Bir gelin bakayım. Hı hı. Öyle yaptınız altınıza değil mi? Playhouse yok. Oğlum onu bulacağız bir de yarım saat. Aşağıda vana vardı, oraya ana vanayı alalım. O oyundaki vana biliyorsunuz.
Do you want to play hide and seek?
Lan arabaya nasıl bindin Allah'ın malı? Salam salam oğlu alsana. Ne kasıyor ya? <laughs> Ne oluyor oğlum? Bak düzeldi. Başı düzeldi. Ne oluyor ya? Aha düzeldi.
Do you want to play hide and
Az önce ne oldu gördünüz mü? Salam salağın oğlu.
Salam salam oğlu, yakalasana beni, mal mısın? Salam salam oğlu ya. Var mı örümcek çıkmaz? Yoksa yarım saat onun müziğiyle uğraş.
I see you.
Bu müziğin Allah belasını kahretsin ya. Bir de örümcek ağı koyuyor geri zekalı ya. Lan çıkacağım, izin versene geri zekalı. Görmesene Allah'ın salam salak ettiği varlık. Ya salam salam çocuğu illa uğraştıracak ya. İlla ha. Salam salam çocuğu. Oraya da gidemiyoruz. Bayramımız mübarek olsun. Buradan bir eşya vermezsen seni çok kötü yaparım. Belki diğerinde bir güzellik çıkar. Allah senin 1000 belanı 2000 belanı versin. Robot kaçışı yapabiliriz şimdi. Robot kaçışı yapacağız. Robot kaçışı yapacağım ben. Yeni kaçışı. Special Key'i açalım ilk önce. Sonra da kapanma alakalı. Allah'ım babur. Babur ne ya? Yoksa yeni kelime mi? Kıyafetler. Yavrum. Salam salam çocuğu ya. İlla gidecek. Bizi yakalamayacak ya. Salam salam çocuğu Slendrina'nın telisini aldık diye. No clip'i açalım. Allah'ım sabır ver bana ya. Bu ne ya? Salam salam çocuğu. Lan salam salam oğlu. Düzgün dursan seni burada. Neyse. Robottan kaçış yapacağız. Kasma seni burada yok ederim ha. Robot atar. Yok bu değil. Robo elektrik baton. Aha bu. Salam salam çocuğu kasma. Allah'ım motor yağı ettiği varlık ya. Al sana gerizekalı. Allah'ım sabır ver bana.
Sabır. Tek kelime sabır. Koysana şunu salam salam oğlum. Geri zekalı ya. Şimdi diğerine uğraş. Geri zekalı. Lan salam salam çocuğu. Sinirim yemin ederim tavan etti. Yemin. Aç artık. Allah'ım salam, Allah'ın salam salak ettiği varlık ya. No data. Power no. Baksana Allah'ın geri zekalı. Ne? Ne oluyor? Robottan kaçacaktık ne güzel ya. Durdu lan. Ne oluyor? Ananı. Altıma da yaptım ya. Örümceğin oğlu oldu. God modu kapattıktan sonra aklıma geldi ya. Sakin oluyorsun. Sanki örümcek sesi duydum ben. Hapşurmadım. Çok yaşa demeyin boşuna. Bak yine salam salam çocuğu geldi ya. Açtık. Robotu kırdık sanki ha. Aha evleri. Impossible mı? Örümcek hala oradaydı, gördünüz mü? Böyle yılbaşı şapkası böyle giriyordu düdüklü tencere gibi. Düdüklü tencere ne alakalı? Achievements. Embarrassing Escape on Impossible with Grandpa Rest. Ah, anladınız siz. Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videodan sonra hepinize görüşmek üzere. Bye.